Adım Burhan Yıldız. Kozat ilçesinin Kardelen köyünden geliyorum. Dün haber internet sitesinde çıkan bir haber vardı. Tunceli Keçin Koyun Birliği Başkanı Zeynel Erdoğan'la yaptığı bir röportaj vardı. Bu röportajda Birlik Başkanı'nın üretici sorunlarına değindiğini gördüm. Ancak bu haberi okuduktan sonra geçen yıldan beri kendisiyle birebir yaşadığım sorunların olduğunu, üretici sorunlarını dile getirirken bizimle geçen yıldan beri kendisinin kişisel yaşadığı sorunları bizi mağdur etmesine rağmen görmezden gelmiştir. Bu haberle ilgili yani açıklamalarını üretici sorunlarına değinmeleri konusunda kendisini samimi görmediğimi söylemek için aslında geldim buraya. Çünkü Birlik Başkanı, yani Tunceli Keçin Koyun Birliği Birliği öyle tahmin ediyorum ki şu anda Tunceli'de en büyük sivil toplum kuruluşudur. Yani aşağı yukarı 1200 üyesi var. Elbette ki bu 1200 üyenin herkesin farklı farklı sorunları var. Hani birlik yönetiminin bu sorunları çözmek için zaten orada var. Ama Zeynel Erdoğan geçen sene bizim köyümüze yaylaya geldi. Gelirken de yani bizim orada üretici olduğumuzu biliyordu. Çünkü biz birliğin üreticisiyiz. Yani haberdar bizden. Köyümüze yaylaya geldi. Bu yaylaya gelme esnasında kendisine sıkıntılarımızı anlattık. İşte meramızın çok kısıtlı olduğu, komşu köylerde de sürülerin bulunduğu, bunlarla ortak bu alan kullanmak zorunda kaldığımızı, yani uzun kısa bir süre önce de zaten alanımızın, yani hayvan otlattığımız alanın yaklaşık 5000 dönümlük bir arazi ormaniye tahsis edilmişti. Kapalı alana döndü burası. Dolayısıyla da bizim mağduriyetimiz daha fazla arttı. Yani o dönem biz birlik başkanıyla tekrar görüştük bunu engellemesi için. Yani o fidan dikimi esnasında birlik başkanına buna müdahale edilmesini, bizim üreticilerin mağdur olacağını söyledik. Ancak yani herhangi bir şey yapılmadı. Buna bir girişimde bulunmadı. Neticede orası fidan dikildi ve şu anda telle kapalı. Biz oradan faydalanamıyoruz. Geçen sene de işte köye yaylaya geldi. Biz bu dört üreticiyiz köyde. Kendisine işte buraya gelmekle bizi mağdur ettiğini söyledik. Ama dikkate almadı. Yani konuşmak istedik. Muhatap olmadı. Nihayetinde yani geçen sene gel bir oldu bitiyle de olsa buraya gelmişti, konaklamıştı. İşte çıkma konusunda bir ısrarın kendisi açısından da sürülerini işte sıkıntıya sokacağını dolayı sesimizi çıkarmadık. O ara muhtarla görüştük. Yani işte muhtar bu sene artık geldiğini, sene tekrar böyle bir şey olmayacağını söylemesinden sonra da fazla ısrarcı olmadı gene çıkması noktasında. Ancak bu sene yine aynı şeyler oluyor.
Burada yaklaşık bir 20-25 gün önce köye geldiği, burada sadece köyde birkaç kişiyle, yani işte 24 hane var köyde, sadece 4-5 kişinin yanına ya da kendisine hani gelebilirsin diyecek insanların yanına gitmek suretiyle tekrar köye yayla gelmek istediğini öğrendik. Muhtara sorduk. İşte böyle böyle bir durum olduğunu. Geçen sene yaşanan sıkıntıları muhtar da kendisi de şahit biliyor yani. Söyledik. Muhtar da kendisinin bir şey olmadığını, yani aslında şöyle daha önceden her sene bizim çevre köylerde bulunan sürü sahipleri yayla gelmek için bizim yanımıza geliyor. Ama biz meramız kısıtlı olduğu için kabul etmiyoruz ve insanlar başka yerlere gidiyorlar. Ama burada tabii Zeynel Erdoğan konumu itibariyle biraz farklı. Yani sıradan bir insan değil. Bir birlik başkanı. Bu konumun da etkisiyle tabii ki insanları etkiliyor ya da yönlendiriyor. İşte kendisine telefon ettik. Yani benim ile birlikte köyde görüşen bir arkadaşım vasıtasıyla telefon ettik. Görüşmek istediğimizi söyledik. Çünkü biz geçen sene hani birebir bu sorunu yaşadık. Kendisi de şahit buna. Yani gelip görüşeceğini söyledi ama aradan 20 gün geçti. Herhangi bir dönüş yapılmadı. Buna rağmen yani biz üreticilerin sıkıntı yaşadığımızı bildiği ve yaşadığımızı bildiği halde halen gelme noktasında ısrarı var. Yani şöyle söyleyeyim, mesela bir insan başka bir köye, yaylaya gittiği zaman o köye, şimdi nezaketen oraya gittiğinde, çünkü daha önce gelenler de böyle, bu işin usulü böyledir. Önce gelir sürü sahiplerine söyler. Çünkü doğrudan ona ilgilenen bir mesele bu. Diğer komşulara gittiği zaman da komşuların genelde şöyle derler. Yani sürü sahipleri var köyde. Eğer bu insanlar razıysa, bir sıkıntı yoksa onlar için, bizim için yok derler. Ama sürü sahipleri istemiyorsa hani gelmeniz doğru olmaz. Şimdi normalde Zeynel Erdoğan'ın da bu yöntemi izlemesi lazım. Bizim önce bize gelip söylemesi lazım. Ama yani bizim çünkü fikrimizi biliyor. Karşı çıkacağımızı bildiği için de bizim yanımıza yani gelip hiçbir şey söylemeden işte 3-5 kişinin yanına gitmek suretiyle tekrar bu sene gelme hazırlığı yapıyor. Tabii bu da bizim için sıkıntı. Aynı zamanda köyün içerisinde farklı sorunlar. Çünkü isteyen var, istemeyen var. Sorunun boyutunu Zeynel Erdoğan da biliyor. Yani köy geçen sene kaldığı için, münakaşalar olduğu için biliyor. Kaymakamlığa dilekçe verdik. Yani bu sorunun engellenmesi noktasında. İşte ilçe tarım müdürlüğüne gittik. Durumumuzu anlattık. Onlar da biliyorlar. Tabii burada şimdi Zeynel Erdoğan'ın yani Koyun Birliği Başkan, bir birliğin başkanı olması, o konumundan ötürü gelen bazı özel ilişkilerinin olduğu, yani bunlar bize şifayen söylenen şeyler. Tabii ki resmiyette böyle bir şey yok ama şifayen söylenen şeyler. Yani öyle bir pozisyona geldik ki şimdi kendi köyümüzde kendi hukukumuzu koruyamayacak duruma geldik. Yani daha önce de gelen sıradan insanların işi bu kadar yokuşa sürmek gibi bir lüksü yok. Yapmazlar da yani. Çünkü öyle bir güçleri yok. Daha önce de biz bu olayı yaşadık. Yani bir önceki sene yine bu şekilde bir köyden sürü geldi bizim köyün sınırı içerisine. Şikayet ettik. Üçüncü gün kaldırdılar.
Ama tabii burada dediğim gibi yani işte bu bulunduğu konumun sağladığı avantajlar var kendisine ve bunları genelini bilmiyorum ama en azından geçen seneden beridir kullanabileceği bir potansiyel olduğunu da gösteriyor. Yani bizi mağdur edeceğini bildiği halde bir umursamazlık var. Bizi dikkate almama var. Yani biz mesela şu anda köyümüzde 1200 civarında hayvanımız var toplam. Yani 4-5 üreticimiz var ve bunların toplam hayvan sayısı 1200. Şimdi biz ilçe tarıma gidip bunu anlattık. Yani büyük 1200 hayvanımız var ve özellikle de su sıkıntımız çok. Yani sadece bir tek yerde hayvan sulama şansımız var. Bu yaylanın geldiği yerde tam orası. Çünkü geçen sene de biz bu meseleden dolayı sıkıntı yaşadık. Şimdi bunu ilçe tarıma söyledik. Yani su sıkıntısı olduğunu, şu kadar hayvanımızın olduğunu. Yani onlar da mesela diyorlar ki sizin şu andaki bulunduğunuz yani hayvan otlatma alanınız da ancak zaten bu kapasitedeki hayvanı kaldırabilir. Şimdi bu kapasitedeki hayvanı kaldırabilir söylüyorlar ama diğer taraftan yani işte Zeynel Erdoğan'ın hala gelme noktasındaki ısrarından vazgeçmediği, konuşma görüşme talebimize olumlu cevap yani tamam demesine rağmen pratikte herhangi bir şey yok. Geçen sene mesela yaylaya geldi. Şimdi yaylanın prosedürü bellidir. Yani siz bir yere konaklamaya gittiğiniz zaman bir konaklama ücreti ödemeniz gerekiyor. Bu her yerde böyledir. Yani Munzur Dağları'na gitseniz de bu böyledir. Kardelen Köyü'ne gelseniz de böyledir. Ya da Tunceli'nin herhangi bir köyüne gitseniz de bu böyledir yani. Şimdi genellikle köylerde bu iş nasıl olur? Yani muhtar vasıtasıyla bu şeyler yapılır ve köy bütçesine belli bir ücret yatırılır. Şimdi geçen sene Zeynel Erdoğan geldiğinde, yani ben zamanında azayım. Heyetin içerisindeyim. Yayla işte Zeynel Erdoğan köye geldiği zaman muhtara şunu sordu. Yani bu şahıs buraya yaylaya gelmiş. Ama yani neye istinaden gelmiş? Şimdi bir ücret mi ödemiş? Şimdi köy bütçesinde para yok. Hani bir para ödemişse çünkü bir ücret ödemesi gerekiyor. Yani ne bedava mı verdiniz? Hayır, bedava vermedik. Ne oldu? Köy bütçesine para da yatırılmadı. Para olayı da yok. Peki ne var? Geçen sene yani bunu birebir şahit olduğum için de söylüyorum. Muhtarın söyleminin ötesinde. Zeynel Erdoğan yaylaya gelmeden önce bu bizim bir zirai yolumuz var. Yani tarım arazilerine giden yolumuz var. Sadece tarım traktörden kullandığı ve mecbur olduğu sürece işte normal araçların yani o istikamette gittiği bir yol var. Şimdi bu yolların dere geçitlerinde sıkıntılar vardı. Buraya bu su geçitleri için kullanılan bir şey vardı. Zeynel Erdoğan yaylaya gelmesinden 2-3 gün önce bu dere geçitlerine büzler yerleştirildi. Ve Zeynel Erdoğan bizzat kendisi de oradaydı. Gördüm yani, hani ben birebir gördüm.
Kim yerleştiriyor?
Özel idare. Yani resmiyette özel idare o işlemi yapıyor. Çünkü muhtarın bize söylediği bu. Yani özel idare yapıyor ancak Zeynel Erdoğan'ın özel idare, yani il özel idare, özel ilişkilerinin olduğunu, boyutunu tabii ki bilmiyoruz ama Yani onun vasıtasıyla bu hizmetin getirildiğini, yani normalde işte dilekçe verirsiniz, çok uzun sürer ya ödenek yoktur ya da şudur bu şekilde ama işte bu kadar kısa süre içerisinde olmasının Zeynel Erdoğan vasıtasıyla olduğunu ve buna karşılık da yayla tahsis edildiğini söyledi bize. Muhtarımız söyledi bu. Ve bu hizmet yani o büzle yerleştirirken de ben orada birebir tanıdım. Zeynel Erdoğan da kendisi oradaydı. 2 gün sonra da yaylaya geldi. Kendi geçiş güzergahıydı aynı zamanda yani orası, o kullanıcıda.
Yani hayvanlarını geçireceği güzergahta büz döşeyerek bir nevi kendi hayvanlarının geçişini mi kolaylaştırdı?
Araç yolu, bu araç yoluna birleşmek vasıtasıyla işte bir hizmet getirdiğini, aracı olduğunu, o özel ilişkilerinden dolayı buna karşılık da yayla yeri tahsis ettik dediler. Tabii bu mevzu orada kaldı. Yani bu yayla işte 11. aya kadar kaldı orada. Normalde işte yaylanın belli bir süresi olur ama işte burada dediğim gibi konumu itibariyle, o ilişkileri itibariyle aşağı yukarı 7 ay gibi bir zaman kaldı orada. Şimdi bu sene işte bu ilkbaharın bir yayla tekrar köye yaylaya gelmek istedi. İşte köyden yana gelmesine devamında. Muhtar bize o geçen sene büyük döşenen yolun yani zirai yol, araç yolu kullanım çünkü elverişli değil. Hani bu tarım için yapıldığı için biraz dozerle sadece bir gidiş kalmak. Yani iki aracın birbirine geçme şansı yok. O yüzden de işlek bir yol değil. Traktörlerin kullandığı, ekim ve biçim zamanında gene kullanıldığı bir yol. Bu yolun iki noktası var. Yani bir sağ bir sola giden yer var. Bir tanesi kör noktaya gidiyor. Yani yerleşim yeri de yok. İkisi de yok da. Şimdi bu yolun bu sene stabilize yapılacağını söyledi bize muhtar. Yani işte özellikler bunu yapacak.
Kullanılmıyor.
Ha, kullanılmıyor.
Kör bir alana gidiyor.
Evet.
Yerleşim yeri yok.
Yok.
Ama özel idare gelip oraya
Evet, stabilize dökeceğini söyleyince ben de kendisine dedim ki yani bizim sulama havuzumuz biz kaç defa özel idareye başvurduk. Beraber gelip hatta bir sefer müracaat etmiştik. O zaman bize işte bir önceki seneydi galiba ya biz mazot parası bulamıyoruz demişlerdi. Yani haklı olabilirler tabii bilmiyoruz ama mazot parası bulamıyoruz. Yani o yüzden hani hizmet getiremiyoruz gibisinden. Tabii bu stabilize olur, işte bu zirai yolun stabilize yapılacağını söyleyince biz de kendisine yani muhtara dedim ki bizim ana yol bakıma muhtaç birçok yer çukur, su birikintileri var, araçlar gidip gelmiyor, taşlık çok. Hani bu yolun bakıma ihtiyacı varken kullanmayacağımız bir yolun stabilize olması çok mantıklı bir şey değil. Yani eğer özel idare bir hizmet getirecekse hani öncelikli neresidir? Bizim sulama havuzumuzun çatlamış ve susuzdur. Zaten suyumuzda sıkıntı var. Öyle olduğu için de öncelik onun olması gerekir. Ya da işte ana yolumuzun yapılması gerekir. Ama bunlar ikisi bir tarafa bırakılıp yani bu yolun stabilize yapılıyor olmasının arkasında farklı nedenlerin olduğunu söyledim kendisine, öyle düşündüğümü. Yine işte bu yayla muhabbetiyle ilinti olarak geldiğini.
Tabii kabul etmedi. Yani hayır bu değil. Şimdi resmiyette doğrudur. Yani özel idare geliyor buraya bir hizmet getiriyor ama sorun bunun arkasında yani tetikleyici unsurlar ne olduğu önemli. Biz de yine işte bu Zeynel Erdoğan'ın yaylaya gelme muhabbetine istinaden bu stabilizenin ki hiç ihtiyaç, yani acil ihtiyaç değil. Tamam elbette ki olması iyi bir şey. Ama biz biliyoruz ki yani en azından Hozat'ta bu stabilizeye, yani oraya dökülmesi gereken stabilize daha çok ihtiyacı olan köylerin olduğunu biliyoruz. Çünkü geçen sene bu konuyla ilgili bir ihale yapılmış bu köy yoluna ilişkin. İşte bu stabilizenin dökülmesini yapılamadı. Yani iş böyleyken daha acil yerlerin, öncelikli yerlerin varlığı ortadayken bizim zirai yolumuzun stabilize edilmesi bizim için yani arkasında farklı nedenlerin olduğu, farklı ilişkilerden kaynaklı olduğunu, işte yine Zeynel Erdoğan'ın yaylaya gelmek istemesinin işte buna karşılık yani şöyle işte siz bana yayla yeri verin, ben de sizin şu işinizi göreyim. Bu işler bir genellikle bu şekilde yürüyor. Dediğim gibi işte konumu itibariyle bunları yapıyor. Bunlar tabii ki kimse belki resmi ya da yazılı gözükmez ama şifayen herkesin söylediği şeyler. Biz mesela ilçe merkezinde yani bu sorunumuzu dile getirip işte kurumlar bazında girişimler bulunurken de yani şu duyumları da alıyoruz. Yani Zeynel Erdoğan merkezde, il bazında kurumlarla işte iyi ilişkileri iyi olan bir insan. Bu ilişkileri işte çeşitli vasıtalarla kullanabilir. Yani hatta ki şunu bile bize söylüyor. Mesela biz kaymakamlığa dilekçe verdik. Yani sonuçta bizim müracaat edeceğimiz yer orası. Sorununu çözmesini isteyeceğimiz yer orası. Mesela bize diyorlar ki yani kaymakam bey bir şey yapamaz. Ya nasıl bir şey yapamaz? Yani bu ilçenin mülki idare amiri. Yapamaz. Neden yapamaz? Yani işte yukarıdan işi bağlarlar. Bu tür şeyleri duyduk. Tabii gerçekte var mı ya da dedikodu nedir bilmiyorum ama bunları da biz duyduk, duymadık değil.
Zeynel Erdoğan nereli?
Çemişgezek Doğan Köyü'nde.
Peki siz Özel İdare Genel Sekreteri ile bir bağ, yani onun bir ilişkilerinden dolayı olduğunu düşünüyorsunuz. Genel Sekreter de mi aynı köylü?
Hayır, genellikle hani köylü değil. Yani bu il özel, yani özel idare köye hizmet götürme birliği oluyor aynı zamanda bu kırsal. Bir de zannedersem bu yayla yollarının yapımı şu burada, yani oradan gelen bir ilişki var. Birlik başkanı sonuçta. Oradan gelen bir ilişki olduğunu, yani akrabalık bağı mahiyetinde değil ama kurumsal olarak birbirleriyle bir bağlantıları var. Sonuçta birliğin işte bu yayla yolları ya da başka yerlere işte yol götürme talebini zannedersem onlar vasıtasıyla, yani özel idare vasıtasıyla yapıyorlar. Oradan gelen bir ilişki var. Yani bir de şu Bilinen bir sır. Yani söyledim mesela biz dilekçe veriyoruz. Bu sadece bizim işte sulama suyumuz, havuza ilişkin verdiğimiz müracaatımız da değil. Genellikle bu böyledir. Yani baş vurduğunuz zaman dilekçenizin cevabı %80'i red cevabı, olumsuz cevap gelir. Hani %20 bir ihtimal olumlu cevap gelirse de bunun da işte hayata geçmesi uzun bir süre alır yani. Atıyorum mesela diyelim ki işte ilkbaharın dilekçeyi verdiğinde dedi ki tamam bunu yapacağız ama işte mesela sulama su havuzumuzun durumu ortada ama 2 yıldır yapılacak mesela. Yapılacaklarını söylüyorlar ama gidiyorsunuz ödenek yok diyor ya da işte farklı ama yani bu geçen seneki büz olayının bu kadar kısa sürede hayata geçmesi ve bu ilkbahar ayında bu stabilize olayının bu şekilde işte çok netleşmesi, yapılacağının muhtar tarafından söylenmesi, hani bunun işte muhtarın başvurmasıyla direkt izlenen bir prosedürden ziyade daha ziyade farklı etkenlerin olduğunu gösteriyor. Çünkü
Mazot bulamayan bir kurum, öyle mi? Güzel, hızlı bir şekilde.
biz önceki sene mesela geldiğimizde bize dediler ki inanın ki biz mazot parası bulamıyoruz. Bize böyle söylediler. Bize dedik haklısınız yani doğru çünkü ülkenin yani ekonomik durumu işte söyleniyor. Sıkıntı var, şu var, bu var ya da işte gelen para belli. Hatta biz orada şunu da söyledik yani mesela onlar bize söylediklerinde biz bu müracaata bulunuyoruz. Elbette ki önemli olan şey yani sadece biz kendi köyümüz için geliyoruz diye bize hizmet gelsin değil. Tunceli'nin işte 5 tane ilçesi var, köyleri var. Biz mesela böyle bir müracaat bulunuyoruz ama daha öncelikli olan varsa elbette ki onlara gitmesi gerekir bu hizmetin. Yani öncelikli çünkü onlar sonuçta müracaat özel idareye gidiyor. O müracaatın önceliğini kendileri tayin etmeleri gerekiyor. Kendileri yapacaklar. Dolayısıyla da biz yani işte havuzumuzdan su sızıyor dediğimizde ya işte daha öncelikli köylerin sorunları var dediğinde ve biz onu saygıyla karşılarız. Yani olması gereken de o. Ama işte iş farklı noktalara geldiği zaman ya da işte dediğim gibi yani belli konuda olan insanların etki alanına girdiği zaman işin rengi değişiyor. Yani o zaman bir dilekçeyle ya da işte ne bileyim bir senede alamadığınız bir hizmeti bir telefon alabiliyorsanız sorun bence aslında orada bizim için sıkıntı teşkil ediyor yani.
Peki siz şimdi yaşadığınız, yani bir hayvan üreticisi olarak, hayvancılık yapan bir üretici olarak sorun yaşıyorsunuz ama sorunun kaynağındaki kişinin de birlik başkanı olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Ve buna çözüm ararken de birlik başkanı çözüm sunmuyor. Hani oraya konuşmak istediğinizde Kaymakamlıkta veya başka mecralarda arıyorsunuz. Oradan da bir çözüm çıkmadığını söylüyorsunuz.
Daha yani Kaymakam Bey'le görüşeceğiz. Biz dilekçemizi içeri verdik. Kaymakam Bey izindeydi. İzin dönüşünde görüşeceğiz ama tabii burada üzücü olan kısmı şu. Yani birlik başkanı sonuçta bir konuda olan bir insan, 1200 üreticisinin olduğu bir insan. Dolayısıyla da yani işin şey boyutuna baktığınız zaman yani birlik başkanı o konumda olan bir insanın kendi kişisel çıkarıyla üreticisinin çıkarı eğer çakışıyorsa burada feragat etmesi gereken birlik başkanının kendi kişisel çıkarıdır. Çünkü o konum onu gerektirir. O bir sorumluluktur. Ama burada tabii tam tersine yani biz geçen sene bu sorunu yaşadık. Orada üretici olduğumuz halde bizi dikkate işte almadı geçen sene. Bu sene yine aynı şekilde.